Korkuteli İstiklal Caddesi'nde yağmur suyu hattı, kaldırım ve asfalt yenileme çalışmaları gerçekleştirdik. Akseki ilçemizin 51 mahallesinde vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda asfalt bakım onarım çalışmaları yaptık. Akseki Morca Yayla yolunda 30 kilometrelik alanda yağmurdan dolayı deforme olan bölümde güvenli bir ulaşım için yol bakım çalışması gerçekleştirdik. Döşemealtı Belediyesi ile yaptığımız ortak çalışma sonucunda Döşemealtı Devlet Hastanesi'nin bağlantı yolları için 6 milyon TL'lik bir yatırım ile 14 bin metrekare sıcak asfalt çalışması yaptık. Antalya'nın en işlek caddelerinden birisi olan İsmet Gökşen Caddesi'nde yaptığımız yağmur suyu drenaj hattı çalışmasıyla yağmur suyu sorununu çözdük. Ekdağ Halk Plajlarına bir yenisini daha ekledik. Hizmete açtığımız Ekdağ 3 Nolu Boğaçayı Halk Plajı'nda kafeterya bölümü, plaj, yürüyüş yolu ve giyinme odalarıyla misafirlerimize hizmet vermeye başladık. Kumluca Yeşilköy Grup yolunda altyapı çalışmalarını tamamladığımız bölümde asfalt çalışması yaptık. Manavgat Çavuşköy, Halit Ağalar, Namaras Grup yolunda zamanla deforme olan bölgelerde asfalt çalışması gerçekleştirdik. Yaklaşık 7000 metrekare alana inşa ettiğimiz Kumluca Atatürk Stadyumunda tüm yapısal imalatları tamamladık. Stadyum, bitkisel ve yapısal peyzajın tamamlanmasıyla kısa sürede Kumlucalıların ve Antalya halkının hizmetine sunulacak. Başta güreş, maç, konser ve çeşitli festivaller olmak üzere çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapacak. Kumluca'ya kazandırdığımız Kumluca Yaş Sebze Meyve Kurutma Tesisi ve Paketleme Tesisi faaliyete geçti. Bu iki tesis ile örtü altı üretimin yoğun olduğu Kumluca ve çevre ilçelerde elde kalan ürünleri israftan kurtararak ekonomiye kazandırmış olacağız.